Evet, başlayalım dostlar. Savaş %100 gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde acil yayınla karşınızdayız. Şimdi Bitcoin ile ilgili hatırlatmalarımı yapayım. Bitcoin şu an minör düşen trendin testini yapıyor. Kırmaya çalışan bir Bitcoin var. Hacme bakıldığında 411 milyar dolar, 26 milyar dolarda 24 saatte bir hacim var. 411 milyar dolar güzel bir piyasa değeri bu arada. Haberiniz olsun ama Market Maker'dan hala 24 saatlikteki hacimde bir destek görmüş değiliz. Hızlı bir şekilde hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Buna göre işlem açmak isteyenler açsınlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Discord grubuyla hemen hemen her şeyi paylaştık. Şimdi 21.500 Bitcoin'in aylık biliyorsunuz 50 SMA'sıydı. Hemen SMA değerleri üzerinden gidelim. Aylık 50. Değil mi? 50 aylık ortalama. Nereden geçiyor Bitcoin'de? 21.500. 21.550 aylık ortalama kapanış. Eğer 50 aylık ortalamanın üzerinde kapatmayı başarabilirse, birazcık onun üzerinde kalmayı başarabilirse minör düşen trendinde üzerinde kapama yapmış olacak. 4 saatlikte. Onu söyleyeyim. 4 saatlik K değeri D değerini kırdığı takdirde trade etmek isteyenler edebilir diye bir video paylaşmıştım. Gerçi onu gece yayınında paylaştık herhalde, değil mi? Saat 3.30'da haftalık kapanış yayınında paylaştık. Bir de arka bahçe yayınımız oldu sabah 5.30'da Discord özel. Orada da birkaç tüyo verdik hemen hızlı bir şekilde. An itibariyle 4 saatlik trade edenler, K değerini D değerini kestiği yeri trade edenler biraz olsun kârda. Şimdi Bitcoin'e dikkat etmeniz gereken 2-3 tane şey var. Hızlı bir şekilde onu anlatıyorum. 21.500 aylık 50 aylık ortalamamız. Bunun üzerinde kalmayı başarırsa düşen minör trendini de kırmış olacak. Bu kırılımla birlikte yukarıda ikinci hedef 22.500. 22.500 nerenin hedefi dostlar? Haftalık bazda 200 haftalık ortalama. 22.610, hatta 22.500 de değil. 22.610, tamam mı? 22.610 buraya atalım 22.610'u. Şöyle ayarlardan da düzeltelim. 22.610 değil mi? Eğer kalmayı başarabilirse Bitcoin bu bölgede 21.500 dolar seviyelerinde 50 aylık ortalamanın üzerinde minör trendi de kırmış olacak. Hedef 22.610. 22.610 200 haftalık ortalamamız. Çok uzun zamandır 200 haftalık ortalamanın altındayız. Yaklaşık olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 haftadır 22.610 yani 200 haftalık ortalamanın altında devam eden bir Bitcoin var. 200 haftalığı bir kere test ettik. İkinci test gelebilir. 22.610 200 haftalık ortalamanın üzerinde kapama yapmayı başarabilirse 4 saatlik Bir sonraki hedefi 24.292 direnç olacak dostlar. Hedef de neredeydi? 24.888'deydi. %20.25'lik artışla birlikte hedef noktamız 24 kaçtı? 24.861 olarak gözüküyor. Bu şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. 4H trade yapan dostlarım, 4 saatlik trade işleminde olan dostlarım %100 ihtimalle 4H'te K değeri D değerini aşağıya doğru kestiği an stokastik RSI'da bence ayrılmalısınız. Tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Ama K değeri D değerini aşağı yönlü kestiği an piyasada kar satışı gelecek demektir. Oradan karı cebe alıp çıkmak çok mantıklı bir hamle olacak. An itibariyle şu an takip ettiğim en önemli veri tabii ki de ilk üzerinde kapama yapması, en azından bir tane 4 saatlik kapama yapması gereken aylık, 50 aylık ortalama. Şimdilik yakından takip ettiğim yer burası dostlar. Bilginiz olsun, burayı yakından takip etmeye devam ediyorum. Bir de son bir şey daha hatırlatma yapacağım sizlere. 1 saatlik verilerde şişme oldukça fazla. 1 saatlik verilere göre bir kar satışı gelme ihtimali oldukça yüksek gözüküyor. Böyle bir şey oluştuğu takdirde 2830 destek olarak tekrar çalışacaktır. Bu da trendin kırılamadığı, trendin üzerinde kapama gelemediğini sinyali olarak karşınıza çıkacak dostlar. Bir saatlikte ufak bir geri çekilme 2830'a kadar normal. Ondan sonra tekrar Bitcoin önce 21.500 sonra 22.610'u denemeye çalışacaktır. Tekrar söylüyorum, son kez söylüyorum. 21.500 üzerinde kapama yaparsa hedef 22.610, 22.610 üzerinde kapama yaparsa direnç hedefim 24.348 4H 4 saatlik trade sisteminde. Stokastik RSI'de K değeri mavi olan değerden bahsediyorum. Sarı olan D değerini aşağıya doğru kestiği an kar satışları yapılmalı. Kar cebe yakışır, unutmayın. Birkaç tane de altcoin geçtik. Bunları Discord özel yayında geçtik. Arka bahçe yayınımızda. Bunların içerisinde AV var, MKR var, Ethereum var, birkaç parite daha var. Dipten sinyalle dönen. Bunlar da güzel yerlere gidiyor. Bir de Matic'in hedefini vereyim sizlere. Matic de güzel bir yükseliş %18 itibariyle geldi. Matic'in hedefi 94.68. 94.68'de Matic'te yavaş yavaş stopları yukarı çekmeniz gereken yer olacaktır. Daha önceki videolarda söyledik. Matic çok bedava dedik. 0.30-60'larda da bedava dedik. 0.42'lerde de bedava dedik. Hatta 54.65'te bile bedava dedik. Ethereum yürüdüğü sürece Matic de yürüyecektir dostlar. Bilginiz olsun. Video bu kadar. Seviliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Acil bir şey olursa yeniden canlı yayına veyahut da videoya gireriz. Onun harici akşam 23.00'da canlı yayınımız var zaten. Klasik. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.